Ne oluyor ya?
Ulan ben o taş atanın var ya şimdi senin.
O ben sakin ol.
Ya sakin ol.
Aa. Aa. Furkan değil mi bu?
Kahrolsun işbirlikçi pandalar ve lütfen karıncalar.
Bana baksana sen. Oraya çöp dökmek yasak.
Hastala vistala kombalay ben. İş, ekmek, özgürlük. Yasaklar delinmek içindir.
Ben şimdi seni deliyim de gör. Ulan sokak çöp delegesi mi?
Anam! Atlet de eylem kırıcı.
Kaçma, kıracağım şimdi senin kafanı.
Ay abla. Gördüm ama bunun kadar malını görmedim yemin ediyorum.
Ben kızın sevgilisine neden mal diyorsun?
Ne sevgilisi ya? Onun nesini seveyim ben?
Anam tam gazlı bu çocuk ya. Nasıl da ciddiye aldı öğütlerimi. Bundan sonra ay ben benimdir hacı.
Öksür evladım. Hey! Fino gibi değil, erkek gibi öksür. Kes! Pis! Farkını vereyim de kus be! Nasıl bir insansın sen ya?
Neyim var doktor hanım? Yaşayacak mıyım?
Aa, dürüm kokulu çocuk. Ben seni nereden tanıyorum?
<laughs> Bu mahalleden sayılırım.
Anladım. Bu mahalleden sayılan tatlı şey. Hiç merak etme. Yaşayacaksın. Ama bir keriz olarak. <laughs> Ayrıca tenhada fazla gezme, üşütme. Al bu vitaminleri tok karnına içiyorsun hadi. Naş.
Ona da şükür.
Nihale çabuk, çabuk, çabuk! Bir an önce seni dövmem lazım ya.
Ay Kubat'ım dur, daha yeni banyo yaptım ya.
Ne alakası var kız? Bunun için seni mi dövmeyeceğim? Gider yine banyo yaparsın, duş alırsın güzelce.
Ay Kubat'ım şimdi tekrar terlerim falan olmaz ya tekrardan duş.
Ya bak, bir an önce seni dövmem lazım. Durum çok acil, çok kritik. Bir an önce sağa dalmam lazım.
Ha, kaçamadığıma göre tamam ne yapalım, döv bari.
Heh. Anam! Kız bana öyle bakma ya. Vuramam ya o zaman. Kıyamam ya sana. Nasıl da bakıyor minik kuş gibi.
Ay Kubat'ım ne diyorsun sen ya? Ay iyi tamam tamam hadi döv tamam hadi buradayım.
Tamam da sen niye bu kadar tatlı, niye bu kadar şirin oldun ki? Döveyim o zaman, kapat gözlerini.
Aa, kapatmayacağım. Görmek istiyorum çünkü.
Ya neyi göreceksin? Daha önce görmediğin şey sanki. Hadi kapat gözünü.
Aa, tamam be kapatıyorum.
Ya kurban olurum ben senin o güzel küçücük ellerine. Nasıl da yüzünü kapatmış, acınacak hallere bürünmüş. Şu güzel saçlarına, inci gibi hallerine bak. Ben sana nasıl vurayım, nasıl kıyayım ben sana, çekil.
Şükürler olsun. Uyudu. Ben de gideyim de yatayım.
Bu nereden çıktı be?
Ya biri boza mı dedi? Asalet Hanım nasıl da canım çekti, nasıl da canım çekti ya.
Canın çıksın inşallah tez vakitte.
Sizden bir ricam alabilir miyim?
Kaç bardak istiyorsun?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Cinlerim tepemde, yapmayın parazit. Biraz duygusal, çok az da asabi. Cinlerim
YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.